O yüzden gidiyoruz.
Hiçbir şey değişmiyor.
Siz benim sevdiklerimi korudunuz. Ben bunun altında kalmam. Ne isterseniz hakkınızdır. Ay ay ay. Vallahi sağlı sollu vurdu Allah sizlere.
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde heyecan adeta dorukta. Devran, babasının intikamını Alaz'dan almak için karanlık planlarını uygulamaya koyacak. Ve bu süreçte Alaz'ı çok kötü bir şekilde karşı karşıya bırakacak. Alaz ise geldiği günden beri yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşecek ve pişmanlığın en derinini hissedecek. Bu karmaşık süreçte Azize, Devran'ın yanında olacak ve ona güç vererek destek olacak. Öte yandan Alaz'ın kalbinde beklenmedik bir değişim yaşanacak ve Azize'ye karşı hisleri giderek güçlenecek. Dizideki tüm bu gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.